Evet gençler merhaba. Ee, bugün on birinci sınıf Anka Yayınları'nın e, eşitsizlik kısmının son artık ölçme değerlendirme kısmını, ünite değerlendirme kısmını çözerek eşitsizlik kısmını bitirmiş oluyoruz. Ee, geçen e, zaten test e, alıştırmalar kısmını çözerken size konu özetini kısaca yapmıştık. O yüzden bu föyde sadece soruları çözeceğiz. Bilginiz olsun. Bir numaralı soru diyor ki denklemler vermiş. Denklem sistemine göre x artı y değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Benim dikkatimi çeken hemen e, birinci denklemde verilen birinci denklemde arkadaşlar bir iki kare farkı görüyorum ve x artı y gelecekmiş gibi duruyor. O zaman diyorum ki iki kare farkı aldım. X eksi y, x artı y, diğerine karışmadım. Aynen geri yazdım. Şimdi ikili bir denklem sistemi oldu. İki tarafta da x artı y'ler ortak. O zaman diyorum ki x artı y parantezini aldım. X artı y parantezini alınca burada x eksi y kaldı. X artı y parantezini alınca burada da artı bir kaldı. Şimdi geliyoruz. Bize verilen bilgi ne? X eksi y'nin iki olması. Gençlik x eksi y yerine iki yazdım. X artı y çarpı üç eşittir üç. Buradan da x artı y kaç çıkacaktır? bir. Bize de zaten x artı y'yi soruyordu. Cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Aslında burada x'i y'yi de sorsa tek tek bulabilirdik. Geldik iki numaralı soru. iki numaralı soruya baktığımız zaman denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Acaba burada daha deminki gibi çarpanları ayırmayı mı denemek lazım? Yoksa yerine koyma metodunu mu? Ki ben de burada en tatlısı aşağıdaki denklemi tutup denklemde yerine yazmak. Y eşittir x. Denklemde yerine yazıyorum. Y gördüğüm her yere birinci denklemde x yazıyorum. Dikkat edelim. X kare. Y gördüğüm yere yazdım. iki x kare artı üç x eşittir iki. Hepsini eşitliğin sağ tarafına atıp sıfır eşitliyorum. Baş katsayım artı olsun en tatlısı. X kare eksi üç x artı iki oldu. Bakalım çarpanlarına ayrılıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi çarpımları artı iki, toplamları eksi üçü verdi. Demek ki x eksi ikiye x eksi bir oluyormuş. X buradan iki çıktı. X buradan bir çıktı. E ben ne demiştim y ile ilgili? X ile y'ler birbirine eşitti. O zaman x'in iki değeri için y de iki olacak. X'in bir değeri için y de bir olacak. Demek ki çözüm kümemiz iki elemanlı. bire bir, ikiye iki. Aslında şıklardan direkt x ve y'nin eşit olduğu için gitti, gitti, gitti. A ile D kalıyordu. O da ayrı bir test tekniğiyle ilgili bir çözüm yolu, bilginiz olsun.
Geldik. Buna benzer gençler bir çıkmış sorumuz var. Çıkmış sorumuz var. Bu da onun bir benzeri. Gene denklem vermiş. X kare eksi iki x y kare eşittir bir. Bunun diyor çözüm kümesi nedir? Burada normal ikili gibi ne yapıyoruz? Yok etme tekniğini devreye sokuyoruz. Hocam kimi yok edelim? En güzeli bunu iki ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Dikkat edin şimdi. Burada dört x kare oldu. X kare de burada var. dört x kare burada oldu. Etti beş x kare. Hocam niye iki ile çarptın? Artı ikiye kare geldi. Eksi ikiye kare geldi. Birbirini götürdü. dört oldu. bir oldu. beş oldu. X kare eşittir bir. Gençler lütfen dikkat edin. X karenin bir olduğu yerde biri de unutmayın. Eksi biri de unutmayın. Çünkü eksi genel itibariyle burada unutuluyor. Şimdi herhangi bir denklemde x gördüğüm yere değeri yazıyorum. Ben bunu kullanacağım. Önce x eşittir bir için kullanıyorum. iki artı y kare eşittir iki oldu. Y kare eşittir sıfır oldu. Y eşittir sıfırdır. Demek ki denklemin köklerinden birisi bire sıfır. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu sefer de x yerine eksi bir yazıyorum. Gene aynı denklemi kullanalım. X yerine eksi bir yazıyorum. iki artı y kare eşittir iki. Y kare eşittir sıfır. Y gene sıfır oldu. X'in eksi bir değeri için y de sıfır oldu. Demek ki iki tane kökümüz var. bire sıfır ve eksi bire sıfır. Bakıyorum hangi seçenek? D seçeneği olmuş oldu. Güzel. Bir daha hatırlatıyorum. Buna benzer çıkmış bir sorumuz vardı. Evet, denklem sisteminin diyor çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Benim dikkatimi çeken, ya hocam daha deminki gibi yerine mi yazsak diye düşünüyorsanız, ya sanki beni bir tık uğraştıracak yerine yazmak bir çözüm yolu mudur? Kesinlikle evet. Ama sanki yukarıdaki ifade benim çarpanlara ayrılacakmış gibi hissettiriyor. Çünkü x çarpı y de var işin içinde. Eksi iki y kare eşittir eksi on sekiz. Bakalım üç x x iki y'ye y dediğimde burası eksi bura artı olunca çarpımları yukarıyı verdi. Çapraz çarpımları dikkat edin. Bunda baş katsayı bir değilse çapraz çarpımları üç x y eksi iki x y ortayı verdi. O zaman bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali. üç x eksi iki y. Sanki gençler dikkat ettiniz mi, yukarıdaki ifadelerden birini hallettik gibi geldi. üç x eksi y kaçtı? altı. on sekiz olabilmesi için buranın kaç olması lazım o zaman? Eksi üç. Artık birinci derecedene döndürdük. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. Artık sanki çözmek de bana kolay olacakmış gibi geldi. Ne yapıyorum? Y'leri yok edelim. O zaman iki ile çarptım. üç x. iki x daha eder beş x. Y'ler gitti. Eksi altı. altı da sıfır. Hoppala. X sıfır çıktı.
X yerine herhangi bir denklemde sıfır yazdım. Ben buna yazıyorum. sıfır artı y eşittir eksi üç. Y de buradan kaç çıkacaktır? Eksi üç. Demek ki benim köklerim sıfıra eksi üç olacak. O zaman cevap seçeneğine baktığımız zaman cevabımız Bursa oldu. Güzel. Burada bir çarpanları ayırmayla yok etme tekniğini kullandık. Bu soru bizim daha deminki çözdüğümüz soru modeline benziyor sanki. Ee, ne yapacağız? Yok etme tekniğini kullanacağız tabii ki. O zaman burayı eksiyle çarpıyorum. Gençler hocam niye eksiyle çarpıyorsun? Ya birini yok edelim. Ben y kareleri yok etmiş oldum buradan. iki x kareden çıktı x kare. Buraya dokuz kaldı. Gene aynı şeyi diyorum. Lütfen eksisini unutmayın. X karenin üç olması x'in artı üç ve eksi üç olmasını gerektirir. Hocam buldun. Herhangi bir denklemde x yerine üç yazıyorum. Sanki amcamlar hep aynı soruyu koymuş gibi. X yerine üç yaz. Yazıyorum arkadaşlar. dokuz artı y kare eşittir dokuz. Y kare eşittir sıfır. Y sıfır. Köklerden bir tanesi üçe sıfır. Aynı şekilde eksi üçü yerine yazıyorum. Hop. Gene x karede yerine yazıyorum. X yerine eksi üç yaz. Keşke farklı çıksaydı be. dokuz artı y kare eşittir dokuz. Y kare eşittir sıfır. Y de sıfır oldu. Demek ki diğer kök de eksi üçe sıfırmış. İki tane kök var. üç sıfır, eksi üç sıfır. Cevabımız Ceyhan seçeneği çıkmış oldu. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerle ilgili soru modellerini çözüp bir tekrar etmiş olduk ünite değerlendirmeyle. Şimdi geldik gençler e, nereye? Eşitsizliklere. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan negatif tam sayıların en küçüğü kaçtır? Ne yapıyorduk? Hatırlayın. Tüm sıfır yapan değerleri payda paydada olması fark etmiyor yazıyorduk. Hocam burada bir eksi dördün var senin. Hocam burada bir eksi beşin var. Hocam dikkat et. Derece çift, çift kat kök. Hocam paydada da bir x'in var. X'in olduğu her yerde kök olma ihtimali var. Burayı sıfır yapan değer de sıfır. Hemen hocam ne yapıyorduk ondan sonra? Bir sayı doğrusu üç tane kök var. Büyükten küçüğe doğru sağ taraftan başlıyordum. sıfır, eksi dört, eksi beş. Hocam eksi beşe lütfen dikkat edin diyenler var. Niye çift kat kök var? Hocam niye içleri boş derseniz eşitlik yok. Şimdi işaret kısmına geldik. Gençler dikkat edelim. Burada baş katsayı eksi. Hocam hep eksi, bunlara bakmalı mıyım? Kesinlikle bakmalısınız. Artı artı da artı. Önünde eksi var eder eksi. Alt taraf artı. Demek ki eksiyle başlıyorum. Eksi. Artı. Eksi. Eksi. Bana büyük olan yeri soruyor. Eksi dört sıfır aralığı. En küçüğü kaçtır diye soruyor. E bu aralıktaki en küçük değerimiz kaç olmak zorunda? Eksi üç. Demek ki cevabımız Bursa seçeneği oldu.
Güzel. Bölmeye dikkat edin. Eşitlik olsa da paydada kesinlikle paydadaki ifadeyi arkadaşlar kök olarak almıyorduk. Onları da unutmayalım. Geldik bu sorumuza. Ee, gene bir eşitsizlik sorumuz. Önce köklerini yazalım. Buradaki kökümüz kaç? altı. Buradaki kökümüz kaç? Eksi beş. Buraya dikkat edelim. Daha demin hocam sen onu çift kat gösterdin. Bu sefer olmasın. Bu dört. dördün derecesi çift olduğu için çift kat. Hemen yazıyorum. altım var. dördüm var. Ve eksi beşim var. Gençler eksi beş normal. altı normal. Eşitlik yok. dörtler çift kat içi boş. İşaret incelemesi. Geldik. Dikkat edin. İşaret eksi. İşaret artı. İşaret artı ve eksiyle başlıyorum. Eksi. Artı. Artı. Eksi. Çift kat kökte işaret değiştirmiyoruz. Bir önceki soruya dikkat edin. Çift kat kökte işaret değiştirmiyoruz. Onları da gene bir önceki soru çözümünde güzelce anlatmıştık aslında. Diyor ki A tam sayılarının toplamı kaçtır? Büyük olan yeri soruyor. Büyük olan yer burası. E kimler var arkadaşlar burada? Dikkat ederseniz eksi dört var. Eksi üç var. Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. bir var. iki var. Maşallah var da var. üç var. dört yok. Bir de beş var. Bunların toplamını istiyor. Bakalım. Eksi yedi. Eksi dokuz. Eksi on. Bu tarafa geldim. Burada da artı on bir. Toplamı da kaç çıkacaktır? bir. Demek ki seçeneğimiz A seçeneği oldu. Güzel. Şimdi geldik denklem sistemlerine, yani eşitsizlik sistemleri. Onu da gene bir öncekinde söylemiştik. Hocam her taraftan sıfır yapan değerleri buluyoruz. Aynı tabloda iki tane denklem gösteriyoruz. Önce bir çarpanlarını ayıralım isterseniz. Çarpanlarını ayırdığınız zaman burası ne olacaktır? X artı ikiye x eksi bir büyüktür sıfır. Evet, biraz hızlı ayırıyorum artık. Siz de alışmışsınızdır. X eksi dörde toplam çarpımları x dört toplamları bir. Burada da küçük eşittir sıfır. Kökler eksi ikiye bir. Kökler dörde eksi bir. Önce tabloda tüm kökleri gösteriyorum yukarıdan. Bir dört. Hocam kim kime ait hiç önemli değil. Önce tüm kökleri bir tabloda yaz. Hocam iki tane sistemin var senin. Doğru söylüyorsunuz. İki tane sistemin var. Bu bir olsun, bu iki olsun. Bu birinci denklem. Gençler köküm kim? Eksi iki ve bir. Hocam dahil mi? Kesinlikle hayır. Eşitlik yok. Dikkat edin. Baş katsayı artı, artı, eksi, artı. Büyük olan yeri soruyorsunuz. Büyük olan yeri soruyorsunuz. Hemen geçtim. Hocam köklerin kim? dörde eksi bir. Dahil mi? Hayır. Nereden anladınız?
Çünkü eşitlik gene yok. Baş katsayı artı, artı, eksi, artı. Bana sorduğu yer küçük olan yer, o da burası. Hem yeşilin hem kırmızının olduğu yere bakıyoruz. Gençler bir, dört aralığı ve ikisi de dahil değil. Gördüğünüz gibi bir güzel bir çözüm oldu. Aynısını denklem sistemlerinin hepsinde yapabiliriz. Ama eşitsizlikler neye dikkat ediyorduk? Bir, sağ taraf kesinlikle sıfır olmalı. Hocam burada sıfır değil. Kesinlikle sağ taraf sıfır olmalı. Ne yapıyorum o zaman? Önce bir sıfırlıyorum. X kare artı x eksi on iki büyüktür sıfır. Hocam çarpanlarına bir ayır bakalım. Ayırdım. dört, üç ama bu eksi. O zaman x artı dört x eksi üç büyüktür sıfır. Bunu ayıralım. X, x eşitlik var. Dikkat edelim. beşe iki. Bu da x eksi beş x artı iki küçük eşittir sıfır. Köklerini yazıyorum sizin için. Hocam burada bir eksi dördüm var. Burada bir üçüm var. Burada bir beşim var. Burada eksi ikim var. Dediğim gibi tabloda hepsini gösteriyorum. beşi yazdım. üçü yazdım. Eksi ikiyi yazdım ve eksi dördü yazdım. Tablomuzu aldım. Buraya da getirdim. Birinci denklem, ikinci denklem. Birinci denklem bu. Köklerim kim? Eksi dört ve üç. Hemen işaretliyorum. Dahillik yok. Eşitlik yok. Baş katsayım artı, artı, eksi, artı. Büyük olan yeri soruyorsun. Büyük olan yeri soruyorsun. Hocam diğerine geçelim hemen. Köklerine bakıyorum. beşe eksi iki. Gel buraya. Eşitlik var. Dikkat. Eşitlik var. İçi dolu. Dolu. Baş katsayın gene artı, gene artı, eksi, artı. Küçük eşit olan yeri soruyor. O da burası. Hocam kimler olacak o zaman? Bir kere üçten büyük olacak ikisinin de kesiştiği yer. üç de dahil değil, içi boş olduğu için. beş güzel dahil. Bu da beş aralığı oldu. üç beş aralığı cevabımız Ceyhan seçeneği olmuş oldu. Güzel. O zaman gençler inşallah buraya kadar bir sıkıntımız yoktur. Güzel paydalı bir sorumuz daha denk geldi. Peki hocam paydada olunca ne yapıyorduk? Olayımıza gelelim. Çözüm kümesi nedir diyor. Önce tüm sıfırları bir yazalım. Burada sıfır var. Hocam eksi iki var. Dikkat. Gene çift kat. Hemen onları yazdım. Burada x var. sıfır. Genellikle bir de bu x unutulur. Hocam bunun köküyle unutulur. Burada ne var? iki. Burada ne var? Eksi beş. O zaman şuraya yazalım bak şimdi. sıfır var, eksi iki var. Çift kat kök. Burada kim var? sıfır var, iki var. Bir de paydan da eksi beş var. Tüm sayıları, gördüğüm sayıları bir yazalım bakalım neleri görüyorum. iki var. sıfır var. Eksi iki var. Eksi beş var. Hiçbirinde eşitlik yok. Hiç kafanız karışmayacak demektir. Kimi alacağım? Kimi almayacağım? Birinci denklem.
Birinci denklemin kökleri sıfır eksi iki. sıfır al. Eksi ikiye dikkat et. Çift kat kök. Doğru mu? Çift kat kök neyle? Artı. Hemen renk değiştirelim. Artı, artı, artı. Artı, eksi, eksi. Sana büyük olan yeri soruyor. Etti burası. Gelelim diğer denklemimizin köklerine. sıfır var. iki var ve eksi beş var. Hocam artı, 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 eksi, artı, eksi. Küçük olan yer buradan hiçbir şey gelmez. Oba, ikisinin de geldiği yer burasıdır. Kim diyorsunuz o zaman buraya? sıfır, iki aralığı. X de dahil değil. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş oldu. Dikkat edin, aynı soruları çözüyorum neredeyse. Son üç sorudur. Eşitsizlik sistemi ve çözüm kümesinin mantığı birebir aynı. Aynı soru modelinden bir tane daha. Dikkat edin. Ya ikili benim en çok öğrencilerde gördüğüm sıkıntı. İkili görünce kafaya karışıyor. Ya diğer tarafa atıyorlar, yok ediyor. Abi eşitsizliğin sağ tarafı sıfır olacak, bu bir. İkili dörtlerde geçen de dedim ben bunu size. Kesinlikle ortak çarpan parantezini alıyorsunuz. X parantezini aldım. X eksi bir. Hocam köklerin kim? sıfır, bir dahil bunlar. Hocam bunu çarpanlarına ayır. X, x. Eksi dörde bir çarpımları bu, toplamları bu. Doğru. X eksi dört, x artı bir büyüktür sıfır. Köklerim kim? dörde eksi bir. Yazıyorum sırasıyla. dördü görüyorum. biri görüyorum. sıfırı görüyorum. Eksi biri görüyorum. Gene o müthiş tabloyu yaptım. Gene birinci denklem, ikinci denklem olarak yerine yazdım. Birinci denklemin kökleri dört eksi bir. Yapıştır. Hocam baş katsayım artı. Artık ezbere söylememiz lazım. Eşitlik yok. Çünkü e, içi dolu değil. Eşitliğimiz olmadığı için büyük olan yeri soruyor. Büyük olan yeri soruyor. Buraya geldim. Köklerimiz kim? sıfır ve bir. Baş katsayımız artı. İçleri dolu. Hocam niye dolu? Eşitlik var. Artı, eksi, artı. Bana küçük olan yeri soruyor. Küçük olan yeri soruyor. Oba. Arkadaşlar kırmızının ve siyahın olduğu bir nokta yok. Yani ortak bir bölge yok. O zaman ikisini de sağlayan bir denklem sistemi yok. İkisini de sağlayan bir denklem sistemi yoksa çözüm kümem kesinlikle benim boş kümedir. Güzel. on bir numaralı soruyla da gençler testimizi bitirdik. Eşitsizlik konusu bu şekilde Anka yayınlarından bitmiş oldu. Bir sonrakinde çember var. Onları da e, inşallah sırasıyla çekmeye devam edeceğiz videolarını. E, videomuzu beğendiyseniz mutlaka kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar ekstra istediğiniz yerler varsa, hocam şuraları da çözer misiniz dediğiniz yerler varsa mutlaka yorumlara yazınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.